Merhabalar efendim. Bu güzel perşembe akşamından hepinize saygılar, sevgiler. Bizleri her nerede izliyor ve dinliyorsanız oraya kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Efendim evinizden sağlık, bereket, huzur eksik olmasın diyoruz ve bu güzel dileklerimizle programımızı başlatıyoruz. Bitlis Televizyonu yine önemli ve değerli bir konuğunu ağırlıyor bu akşam. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Sayın Ekrem Erdem stüdyomuzda. Sayın Erdem hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim şeref verdiniz hem ilimize hem stüdyomuza. Sizleri burada ağırlamak çok güzel. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Aslında biz şeref bulduk.
Teşekkür ediyoruz.
Bu güzel ilimizde mayamızı oluşturan kültürümüzün önemli merkezlerinden bir tanesi. Özellikle Anadolu'nun Müslümanlaşmasında geçmişte çok tarihi önem olan bir ilimiz.
Evet.
Dolayısıyla bugün hem teşkilat çalışmalarını, seçim çalışmalarını gözden geçirmek hem de teşkilatımızı motive etmek amacıyla bugün buradayız.
Hı hı. Evet.
Doğrusu Bitlis'i çok iyi buldum. Bitlisleri çok iyi buldum. Partim adına.
İlk defa mı geldiniz Sayın Erdem?
Yok, ilk defa değil. Yani bir 3-5 seferim var.
Hı hı.
Ama herhalde son bir sene önce gelmiştim.
Evet. Çok çok hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün neler yaptınız Bitlis'te?
Tabii ben önce dün Hakkari'deydim.
Hı hı.
Hakkari Teşkilatı ile birlikte olduk.
Evet.
Akşam geç saatte Van'a döndük. Öğlene kadar Van'daydık. Van'daki programları bitirdikten sonra da işte saat 4'ü 20 geçe falan Bitlis Teşkilatı ile birlikte olduk. Bitlis Danışma Meclisi'ne katıldık.
Hı hı.
Onlara bir konuşma yaptık. Çalışmalarla ilgili de bilgilenmiş olduk. Ondan sonra da yine geçmişte hizmet etmiş arkadaşlarımızla birlikte, geçmişte teşkilatlarda görev yapmış, onlarla birlikte bir akşam yemeği yedik. Ondan sonra da buradayız, sizlerle birlikteyiz.
Nasıl buldunuz Bitlis'i? Herhangi bir değişim var mı daha önce gelişinizden?
Bitlis'i ben doğrusu oldukça gelişmiş, büyümüş buldum.
Hı hı.
Belki Bitlisler farkında olmayabilir. Biz eskiden yukarı Van tarafından ya da Muş tarafından geldiğimiz zaman Rahva bomboştu.
Evet.
Ufacık bir şehirdi ama şimdi artık büyümüş, gelişmiş. Tabii geçmişte üniversiteleri yoktu.
Hı hı.
Şimdi Bitlis önemli bir üniversiteye sahip.
Tabii üniversitede Bitlis'in büyümesinde gördüğüm kadarıyla önemli bir görev üstlenmiş durumda.
Hı hı.
Yani tabii geç geldik. Bitlis'in tamamını gezmedik ama gördüğüm kadarıyla gördüğüm yerlerde Bitlis'te güzel gelişmeler var. Yani caddelerin falan çok güzel ve mükemmel buldum. Belli ki belediye başkanımız ve merkezi iktidar güzel hizmetler etmiş.
Evet, doğrudur İnşallah.
Yani Bitlis'i bir şantiye gördüm diyebilirim.
Evet. İnşallah daha güzel çalışmalarla, projelerle ilimiz daha da kalkınacak. Hem bölge ziyareti yaptınız hem de bugün Bitlis'e geldiniz. Bölge ve Bitlis teşkilatını nasıl buldunuz? Hazır buldunuz mu?
Şimdi ben bugün Bitlis'le birlikte İstanbul'un dışında, İstanbul kendi seçim bölgem, 7 tane il, sayısız da ilçe gezdim.
Hı hı.
Teşkilatlarımız oldukça heyecanlı, oldukça motive olmuş.
Evet.
Yani şeyde iyi bir neticeyi almak için seçimde teşkilatları oldukça gayretli buldum. Yani biz moral vermeye geldik ama doğrusu moral alarak gidiyoruz.
Ne güzel.
Oldukça keyifli, heyecanlı, gerçekten birlik beraberlik içerisinde.
Hı hı.
Geçmiş seçimlerde olmayan başka güzellikler de var. Mesela genellikle yerel seçimlerde partilerde genellikle kırgınlıklar, küskünlükler olur. Niye? Çok sayıda adaylar vardır.
Evet.
Beklentileri olmadığı zaman kırılırlar. Bu sefer o kırgınlığı görmedim.
Hı hı.
Hakkari'de de, Van'da da, işte Bitlis'te de, daha önce gittiğim diğer illerde de eski milletvekillerimizin tamamını arazide çalışıyor buldum. Belediye başkan adaylarımızı mevcut adayla birlikte omuz omuza çalışır buldum. Yine geçmişte teşkilatlarda görev yapmış birçok arkadaşımızın heyecanla çalıştığını gördüm ki bunlar gerçekten güzel.
Hı hı.
Mesela Hakkari gerçekten oldukça keyif aldım. Ciddi bir coşku vardı.
Evet.
Yani Bitlis'teki kültür merkezi büyüklüğünde herhalde onun aynısı mimari olarak aynı büyüklükte oldukça dolu ve coşkulu bir toplantıydı. Adeta yani belediye başkan adayımızın altında kenetlenmişler. Kazanacaklarından emin bir havada buldum.
Evet.
Aynı şey Bitlis için de geçerli. Bitlis'te zaten Bitlis'te belediye başkanı bizim.
Bitlis'te neler hissettiniz?
Tabii Hakkari ile kıyaslanamayacak kadar burası biraz daha kolay ama gerçekten gerek vekillerimizi ki eski vekillerimizi de gördüm burada.
Hı hı.
Onlar da arazide çalışıyorlar. Bitlis'i çok iyi buldum.
Hı hı.
Yani burada daha önceki yerel yönetimler seçimleriyle kıyaslanamayacak kadar açık bir neticeyle kazanacağımızı inandım, gördüm. Bir de tabii bizim biliyorsunuz merkezle birlikte 7 tane, yani merkez belediye ile birlikte 7 tane ilçe belediyesi var.
6 tane de belde belediyesi var.
Evet.
Teşkilatı 6'nın yani 13'te 13. Plakamız 13. Belediyelerinde 13'ünü alacağız. Şeyini gördüm.
İnşallah.
Kararlılığını gördüm. Bu güzel bir şey.
İlçelere gittiniz mi yoksa bugün Bitlis merkezde mi?
Geçerken Tatvan'a gördüm.
Hı hı.
Yani eğlenmedim çünkü programlarımız çok yoğun.
Evet.
Yani buraya da programa yetişmek, hatta bir saat gecikmeyle programa gelebildim.
Hı hı.
Bir de yolda kar vardı. O da ayrı bir keyifti.
Karımızla karşıladık sizi Sayın Erdem.
Yani uzun müddettir doğrusu böyle bir kış görmemiştim.
<laughs> Evet.
Şeyi geçtikten sonra Reşadiye diyorlar galiba.
Hı hı.
O bölgeye geçtikten sonra yoğun bir karla Tatvan'a kadar geldik.
Evet, havalar soğuk, belki karımız var ama biz soğuk kentin sıcak insanlarıyız ve <laughs> sizi canı gönülden, yürekten karşıladık inşallah.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
Başbakanımız 11 Mart'ta Bitlis'e geldi. Yoğun bir katılımla, yoğun bir coşkuyla karşılandı. 50 bine yakın bir kişi Başbakanımızı karşıladı. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şimdi burada tabii televizyonunuz aracıyla bizi dinleyen bütün Bitlislere ben teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yani Genel Başkanımıza gösterilen bu teveccüh önemli. Herhalde Bitlis tarihinde en büyük, bugüne kadar yapılmış AK Parti mitingleri de dahil en büyük mitinglerden bir tanesi. Bu anlamlı, şu bakımdan bu Türkiye'nin bütün illerinde bu coşku var. Özellikle tabii Başbakanımıza karşı bir kampanya yürütülüyor malum.
Evet.
Bundan halkımızın rahatsız olduğunun en önemli göstergesi. Yani onlar karalama kampanyası yaparak Başbakan'a saldırdıkça millet de Başbakan'a sahip çıkmak ihtiyacını hissediyor. Gerçekten mitinglerimiz oldukça coşkulu, oldukça kalabalık.
Hı hı.
Yani yerel yönetimler seçimlerinde bu kadar kalabalıkları toplamak mümkün değil. Ama bu seçimde gerçekleşiyor. Gerçekten güzel. Ben bu noktada gerçekten bir kere daha teşekkür ediyorum. Bu coşku, bu güzellik. Çünkü şöyle bir şey, yani şimdi hizmetlere bakıldığı zaman
Hı hı.
biz AK Parti olarak, bakın birçok partiler var ama yerel yönetimlerde ilk defa seçim beyannamesiyle halkın karşısına çıkan tek partiyiz biz.
Evet.
Hiçbir parti seçim beyannamesi yok. Doğrusunu söylemek gerekirse ciddi bir projeleri de yok.
Hı hı.
Ama projeleri olan tek parti biziz. Hayata birçok şeyleri geçirmişiz, birçok hizmetler yapmışız. Onlarla yetinmemişiz. Projelerimizi tekrar bu seçim vesilesiyle revize ederek, daha geliştirerek, daha güzel projelerle halkın karşısındayız. Halk da bu hizmetleri görüyor. Dolayısıyla bu kalabalıklar normal. Bugün danışma meclisine de söyledim, basın önünde de ifade ettim. Yani biz 2002'de %34 oy almıştık.
Evet.
2007'de %47, 2011'de ise %11.
Hı hı.
Bu ne oldu da yani büyüyoruz? Halbuki iktidar partileri genellikle bir yıpranma yaşarlar. Her seçimde az çok oyu azalır ya da çok başarısızsa zaten vatandaş cezalandırır.
Evet.
Ama bizim hemen her seçimde oyumuz artıyor. Bunun en önemli sebebi hizmetlerimizdir. Yani bugün Türkiye'nin tamamını biz şantiyeye çevirmiş durumdayız.
Hı hı.
Şehirlerimiz artık yaşanabilir, marka şehirler oluşturuyoruz. Yani her şehrin kimliği, kişiliği olan şehirler. Bugün şehirlerimizin tamamında 81 ilin 81'ine de üniversite yaptık. Bu çok önemli. Yani kendi şehrinde okuyamayan çocuklar şehrini terk ediyordu.
Evet.
Artık okumak için, üniversite eğitimi almak için şehrini terk etmeyecek.
Kendi memleketlerinde.
Yine aynı şekilde sağlıkta büyük aşamalar kat ettik. Yani sağlığın genelinde yaptıktan öte altyapı olarak da her ilde, her ilçede bugün hastaneler var. Doktor sayılarını artırdık. Bunlar da şehrin kimlik ve kişilik kazanması, marka şehir olmasında önemli özellikler.
Hı hı.
Yine TOKİ vasıtasıyla yapılan çevre düzeniyle, kaloriferli lüks dairelerle bir şehirciliği hemen her yere getirdik ve bunları da getirmeye devam ediyoruz. Bu önümüzdeki dönem tabii çok daha farklı şeyler yapacağız kentsel dönüşüm noktasında. Tabii Bitlis gibi kültür merkezi, tarih merkezi, yani adım başı bir tür çok tarihi eserler var.
Evet.
Geçmişte bunlar yıkıma terk edilmişti.
Hı hı.
Ama AK Parti iktidarında bunların tamamı restore edilerek tekrar hayata kazandırıldı ve bunlar günlük hayatın içerisinde görev yapıyor. Kimisi bir derneğin merkezi, kimisi alışveriş merkezi, kimisi ne bileyim işte cami olarak, medrese olarak, yurt olarak hizmet veriyor. Bunlar da bu tür şeylerin kimlik kazanmasına, kişilik kazanmasına vesile oluyor.
Evet.
Bunu da halkımız görüyor.
Hı hı.
Halkımız biraz da şükran duygusuyla Genel Başkanımıza gerçekten sahip çıkıyor. Geçmişte milletimiz çok büyük sıkıntılar yaşadı.
Evet.
Büyük vaatlerle gelen iktidarlar başarısız bir şekilde, boyunları eğik bir şekilde ayrıldılar. Ama AK Parti Allah'a şükürler olsun Türkiye'yi değiştiren, geliştiren bir parti. Boynumuz eğik olmadığı gibi başımız dik, alnımız açık bir şekilde göğsümüzü gere gere yaptıklarımızı anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Anlatmaya çalışıyoruz diyorum. O kadar çok şey yaptık ki gücümüz yetmiyor anlatmakta. Çoğu zaman söze biz başlıyoruz, vatandaş bizden alıyor.
Hı hı.
Unuttuklarımızı da o bize hatırlatıyor.
Ekledim. Evet.
Evet.
Sayın Erdem, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Erdoğan 11 Mart'ta Bitlis'teydi ve konuşmasında Said Nursi'nin İşaretül İcaz isimli eserinin devlet eliyle bastırılacağını duyurdu. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii geçmişte Bediüzzaman Hazretleri çok çile çekti.
Hı hı.
Onu sevenler çile çekti. Yani eserleri yıllarca yasaklandı. Bulunanlar ağır cezalara çarptırıldı. Bu milletin bir özlemi. Bu özlemin giderilmesi bir kesime inhisar etmekten milletimizin tamamı öyle büyük bir zatın eserlerini okuyarak feyiz alması doğal. Hatırlarsınız biz birçok şeyleri hayata geçirdik. Geçmişte yasak olan, hatta yasak değil, yasaktan öte siyasi partilerin dillendirilmesinin bile yasak olduğu yerlerden biz buralara geldik.
Evet.
İnşallah Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinin tamamı devlet eliyle şeyine uygun bir şekilde gençlerin de anlayacağı belki dilde sadeleştirerek anlamalarını sağlarız.
İnşallah. Hı hı.
Çünkü gerçekten o büyük zatları bu milletin anlamasında yarar var. Çünkü onlar bizim kültürümüzün mayasını oluşturan zatlar.
Evet. 2014 yerel seçimlerine, 30 Mart yerel seçimlerine de çok az bir süre kaldı. Bu süre içerisinde <laughs> evet, çok sayılı bir gün kaldı.
Bugünü saymazsak 16 gün kaldı, evet.
Bu sürecin barış ve kardeşlik havasında geçmesi çok önemli. Çünkü her ilde bir seçim atmosferi, bir seçim havası var. Bunların kardeşlik içinde geçmesi gerekiyor. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Tabii demokrasi medenice bir yarıştır.
Hı hı.
Bir kere yani kardeşliği devreye bırakarak, kavga yaparak, baskı yaparak, seçmeni korkutarak, ürküterek oy almak demokratçı bir yaklaşım değil. Bir kere her şeyden önce halka saygı duymak lazım. Halk beğendiğine oy verir, beğenmediğine de vermez.
Beğenmediğine vermez.
Yanlış yaptıysa bir sonraki seçimde düzeltir. Dolayısıyla yani sistemin demokratik olması yetmiyor. Biraz da siyasi partiler başta olmak üzere halkımızın da zihniyet olarak demokrat olması gerekir. Bakın, barış ve kardeşlik diyoruz. Biz AK Parti siyasette aktif olmaya başladığımızdan, yani meclise girdikten bugüne kadar hep iktidar olduktan sonra özellikle de milli birlik ve kardeşliğe vurgu yaptık.
Evet.
Hep kardeşliği ön plana çıkarttık. Kardeşliğimize zarar verecek bütün engelleri ortadan kaldırıcı sayısız düzenlemeler yaptık.
Bu niye? Kardeşlikten zarar gelmez. İnsanların birbirini sevmesinden zarar gelmez. İnsanların birbirinin fikirlerine saygı göstermesinden zarar gelmez. Siyasi partilerde birbirlerini karalayarak, onlarla kavga ederek, irtibat bürolarını yakarak, yıkarak, efendim onlara maddi manevi zararı vererek siyasi yarış olmaz.
Evet.
Yarış ne de olmalı? Projede olmalı. Gelmeli işte aday, Bitlis diyelim adaysa, Bitlis'e yönelik düşünceleri neyse, projeleri neyse onu halka sunmalı.
Hı hı.
Halk da hangisini beğeniyorsa onu desteklemeli. Yani zorbalık yaparak proje, yani enerjisini proje harcamak yerine değil de zorbalığa ayırarak siyaset yapması, bunlar yanlış.
Hı hı.
Zaman içerisinde bunların düzeleceğini düşünüyorum. Mesela bakın bugün, dün bir iki gündür işte özellikle gezi olaylarından sonra yaralanan bir evladımız 15 yaşında hayatını kaybetti.
Evet.
Yazık, günah değil mi? Yani bu çocuk bu ülkeye hizmet etmesi gereken birisi. Onun annesine babasına yazık değil mi? Yani sokakları köpürterek, yani insanların birbirini öldürmesine zemin hazırlamak fevkalade yanlış. Şimdi dün gecede başka bir gencimiz, askerden yeni gelmiş 21 yaşında bir gencimiz yine yani bu ülkeyi kana bulamak, kardeşliğimize zarar vermek isteyenler olay çıkarttılar ve bir gencimizi öldürdüler.
Hı hı.
Allah mekanını cennet eylesin her ikisinin de, ailelerine Allah sabır versin. Yazık, günah değil mi bu yani bunlara? Yani gidenin yerini kim dolduracak?
Kimse dolduramaz.
Yine bu arada bakın Tunceli'de yine protesto gösterileri sırasında genç bir polisimiz de orada kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti, şehit oldu.
Hı hı.
Türkiye bunları hak etmiyor. Türkiye bu şekildeki sokak hareketlerine destek veren siyasi partileri de hak etmiyor. Doğaldır. Demokratik ülkelerde insanlar tepkilerini ortaya koyabilir. İktidarın her yaptığını beğenmek mecburiyetinde değil, beğenmeyenler bunları medeni bir şekilde ortaya koymalı.
Tabii ki.
Yani gidip polise taş atarak, polis araçlarını tahrip ederek, kamu binalarını yakarak, yıkarak, bankaları yakıp yıkarak, siyasi partilerin bürolarını yakarak, yıkarak, esnafa zarar vererek, tahrip ederek böyle bir gösteri olur mu? Bunun tutulabilir, tasvip edilebilir bir tarafı olur mu? Olmaz.
Yok tabii.
İnanıyorum ki zaman içerisinde bunu halledeceğiz ve bütün siyasi partiler özellikle bu hareketleri ranta çevirme hevesine kapılmamalı.
Hı hı.
Bundan bütün siyaset kurumu, ülkemiz zarar görür. Bunlar yatıştırılmalı, bunlar şey yapılmalı. Özellikle tabii art niyetli bir takım örgütler buralarda yani masumane bir hareketlerin arkasına onlar girerek bunları kanlar akıtıyorlar. İşte iki gündür yaşananlar da doğrusu ülkemiz adına üzücü hadiseler.
Evet. Bir daha yaşanmaz.
İnşallah bunlar geride kalacak. İşte mesela özellikle bu bölgelerde, yani Doğu'da, Güneydoğu'da malum işte yıllarca terörden çok çektik. 41 insanı kaybettik. Yani bu insanların ister devlet görevlisi olarak, ister terörist olarak ölmüş olsun, canını kaybetmiş olsun. Bunlar bizim canımız.
Evet.
Bunlar bizim insanlarımız. Bunlar niye enerjilerini, emeklerini bu ülkenin menfaatine harcamıyor da birbirlerini yeme adına yüzlerle milyar dolar kaybettik, yazık günah değil mi? O paralar heba olmasaydı da eğitim olarak gelseydi, sağlık olarak gelseydi, efendim fakire, fukaraya sosyal yardım olarak gelse daha güzel olmaz mıydı?
Daha iyi olurdu. Tabii ki.
Biz bütün bu engellemelere rağmen muhteşem işler yaptık. AK Parti'nin iktidara gelişi bir ihtiyaçtan doğdu. O gün neredeyse iktidara talip olacak parti yoktu. AK Parti millet gördü, tek başına iktidara getirdi ve memurun maaşını verecek durumda değildi. Efendim vergi, aldığı vergi bırakın memuruna maaş ödemek, borcunun faizini ödeyecek durumda değildi ve kimse de borç vermiyordu. Ama bugün geldiğimiz yerde Allah'a şükürler olsun onlar çok gerilerde kaldık. Şu anda Türkiye'nin memurunun maaşını vermemek gibi bir tarafa borçlarımız azalmış. O günkü bir takım yolsuzlukların mağduru insanların mağduriyetleri giderilmiş. İşte Türkiye'nin tamamı bir şantiye çevrilmiş. Düşünün şimdi Bitlis'e harcanan para 5,5 katrilyon.
Evet.
5,5 katrilyon.
Çok ciddi bir rakam.
Bakın bugün Van'daydım. Van'a da harcanan 14,5 katrilyon. Düşünebiliyor musun?
Hı hı.
Yani bir katrilyon borç bulamıyordu. Şimdi nüfusa göre 5,5 katrilyon çok büyük bir rakam.
Tabii ki.
Değil mi? Bunlar ne oldu? Üniversite olarak yapıldı, yol olarak geldi, hastane olarak geldi, TOKİ olarak geldi.
Geri dönüşümü halka oldu.
Evet, evet, halka geldi.
Hı hı.
Ve ben halkı çok mutlu buldum. Yani bölge insanının ciddi bir umut var. Özellikle bu çözüm sürecinin
Evet.
neticeleneceği, istenilen neticeyi çözüm sürecinde alınacağı insanları içselleştirmiş. İnsanlar gerçekten geleceğe güvenle bakıyor.
Hı hı.
Güvenle bakıyor. İşte geçmişteki o şiddet azalmış. İnsanlar cıvıl cıvıllar.
Ne kazandıracak sizce çözüm süreci bölgemize, Bitlis'imize, insanlarımıza ne kazandıracak?
Ne kazandırmayacak ki? Bakın şimdi Bitlis'te karşılaşmadım.
Hı hı.
Ama Hakkari'de, Van'da abartısız şu kadar pusula topladım. Herkes bir talebi var.
Evet.
Ya iştir, ya ne bileyim işte bir problemi vardır.
Hı hı.
Onların hepsini aldım.
Hı hı.
Burada yok. Bunların ağırlığı işsizliktir.
Evet.
İşsizliği nasıl çözeceksin? İşsizliği fabrikalarla çözeceksin. Artık fabrikalar devlet yapmayacak. Devletin görevi oralarda fabrika, yani özel sektörün fabrika yapması için altyapıyı oluşturması lazım. Altyapı deyince nedir? İşte teşvik. En iyi teşviği buralarda, yani vergi, elektrik, su, sigorta gibi sayısız menfaatler sağlıyoruz. Yani burada eğer can güvenliği, mal güvenliğini garanti hissetse insanlar koşarak buralara gelir.
Hı hı. Evet.
Buralara geldiği zaman da, yatırım yaptığı zaman da bu işsizlik ortadan kalkar.
Ortadan kalkmış olacak.
Şimdi işsizlik deyince ne yapacak? Herkes devlet taşeronda şurada burada çalıştırsın diyor. Ama çözüm süreci nihai netice alırsa diyorum bakın, yol karayolu bölünmüş yollarla donattık. Hava ulaşımı Allah'a şükürler olsun. Bugün Hakkari'de bile havaalanımız bitmek üzere. Şehirlerdeki altyapılar, organize sanayi bölgeleri bu teşviklerle birlikte bir kere buradaki işsizlik çözümünü kökünden çözer ve insanların mutluluğuna mutluluk katar.
İnşallah.
Boşalan köylüler köyüne gider, köyündeki boş tarlalarını ekonomiye kazandırır. Buradan şu veyahut da bu vesileyle kaçmış olan insanlar, gittikleri yerde para kazananlar var. Bu bölgeden dışarıda bir sürü zenginler var. İşte bu mal ve can güvenliği garanti haline geldiği zaman o insanlar buraya gelip yatırımlar yapar ve buralar çok daha farklı ülke şey olur, yaşam alanları haline gelir.
Hı hı. Yani geriye doğru göçler de başlar değil mi Sayın Erdem? Çözüm süreci sayesinde insanlar tekrar memleketlerine dönmüş olur.
Kesinlikle evet. Evet. Buralar güzel yerler. Yani denizse deniziniz var.
Evet.
Doğal güzellikse doğal güzellik, tarihi güzellikse tarihi güzellik.
Doğrudur.
Biraz önce söylediniz, ilimiz soğuk ama sıcakkanlı, değil mi?
Evet.
Sempatik insanlar. Yani insanlar buralardan ayrılmak ister. Hava desen o kadar hoş bir havası var.
Evet, doğru. 30 Mart yerel seçimlerine çok az bir süre kaldı. Buradan bizi izleyen izleyicilerimize, vatandaşlarımıza ne tür önerilerde, tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Tabii bu seçim önemli bir seçim.
Hı hı.
Normalde yerel yönetimler seçimi normal bir seçimdir. İşte belediye başkanı seçer, muhtarını seçer, belediye meclisi, il genel meclisi üyesi, ihtiyarını seçer. Ama bu seçim ondan öte bir seçim. Bütün muhalefetiyle bir takım karanlık odaklar, şer güçler falan AK Parti karşısında adeta blok oluşturmuş durumdalar. Daha önce hiçbir şekilde bir araya gelmeyecek bir sürü kesimler burada bir araya gelmişler.
Bunu halkımızın iyi anlaması lazım.
Evet.
Şimdi yani bu AK Parti karşıtlığı, Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığının bir anlamı yok.
Evet.
Yani biz Türkiye'yi şantiyeye çevirdik. Sosyal politikaları aç açık kimse bırakmadık. Dula maaş veriyoruz. AK Parti'den önce engellinin adı yoktu. Şimdi engelliye maaş veriyoruz. Evde bakımını, eğitimini, sağlığını hepsini yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Hizmet dersen eğitimse eğitim, sağlıksa sağlık, ulaşımsa ulaşım, işsizlik şeyini belli bir oranda aşağı doğru çektik. Şu anda Türkiye'de bitmek üzere olan proje aşaması olan 21 tane projemizin ederi 160 milyar dolar. Bunlar hayata geçirildiği zaman çok farklı bir Türkiye olacak.
Evet.
Şimdi AK Parti'ye karşı, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bloklaşanların ortaya koydukları karalamadan başka, karalamadan, iftiradan başka, milleti korkutmadan başka ortaya koydukları bir şey var mı?
Yok.
Bakın Türkiye 11 yılda muhteşem şeyler kazandı. 230 milyar dolarlık gayri safi milli hasılayı 800 milyar dolara çıkartmışız.
Hı hı.
IMF'nin borcunu ödemişiz. Hazinede Merkez Bankası kaynaklarını 27,5 milyardan 126 milyar dolara çıkartmışız. Güzel şeyler yapmışız. Yani bu istikrar çok önemli. Birileri aslında hedef Türkiye'dir. Yani gelişen, büyüyen, bölgede yıldızlaşan Türkiye'yi istemiyorlar. Bu milletimiz iyi düşünmeli, bu oyunu bozmalı. Bozacağına inanıyorum.
İnşallah.
Yani 2002'de Başbakanımız milletvekili listesine konulmadı. Bu oyunu bozdu. 2007'ye geldiğimizde Cumhurbaşkanı seçimini engellediler. Yine millete gittik, millet bozdu. 12 Eylül 2010 referandumuyla halkımız bu oyunu bozdu. İşte 2011'de %50 gibi bir net oy vererek istikrara devam dedi. Şimdi bunu bir yerel seçim olarak kabul etmemeli. Kimin belediye başkanı olduğu çok önemli değil. Hangi partinin ne kadar oy aldığı önemli. Sonra son pişmanlık fayda vermez.
Evet.
Milletimiz bunu görmeli diye düşünüyorum. Gördüğüne de inanıyorum bakın.
İnşallah.
Millete de biz şükran borçluyuz. Onlar desteklerini bizden esirgemediler bugüne kadar. Bundan sonra da esirgemeyeceklerine inanıyorum. Onlar destek verdiği müddetçe biz de tabiri caizse deliler gibi, çılgınlar gibi hizmetimize devam edeceğiz.
İnşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Bu seçiminde memleketimiz, milletimiz için hayırlı olmasın diyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Siyasi partilere de benim burada tavsiyem, Bu işi gerginleştirmenin, yani siyaseti siyaset gibi yapmalı. Fikri olmayanlar şiddete başvurur. Projesi olmayanlar şiddete başvurur. Projelerimizle, düşüncelerimizle, hayallerimizi milletimizle paylaşalım. Milletin hakemliğiyle müdahale etmeyelim, saygı duyalım.
İnşallah. Başbakanımızın da dediği gibi kişiye değil partiye oy vereceksiniz dedi Bitlis mitinginde.
Evet.
Siz de bunu bir kez daha onaylamış oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bitlis'e geldiniz, programımıza geldiniz.
Onaylamak haddimize değil. Evet.
Son olarak neler söylemek istersiniz buradan bizi izleyenlere?
Teşekkür ederim. Söyleyeceklerimi zaten söyledim. Bana her şeyden önce bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bir kere daha Bitlis halkına, Bitlis'te hemşerilerime saygılarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür
Biz gerçekten her zaman Bitlis'ten çok iyi neticeler aldık.
ederim.
İstanbul'da da Bitlislerle biz beraberiz. Çok yakından tanıdığımız, sevdiğimiz dostlar var. Bitlis'in bizdeki yeri, Bitlis'in bizdeki yeri ayrıdır. Bir ayrı heyecan verir, ayrı bir keyif verir. Onun için biz Bitlislere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Evet sevgili izleyenler, Bitlis Televizyonu dediğimiz gibi bu akşam da çok önemli ve değerli bir konuğunu stüdyomuzda ağırladık. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Sayın Ekrem Erdem stüdyo konuğumuzdu. Seçimlere yönelik, diğer çalışmalara yönelik önemli açıklamalarda bulundu. Bir başka programda farklı bir konukla farklı bir konuyu konuşmak üzere tekrar karşınızda olacağız. Bizleri izlediniz, dinlediniz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Farklı bir programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.